Luca E-Defter uygulamasında defterler oluşturulurken yirmi bin kırk yedi hata kodu alınırsa, fişlerin içerisinde birden fazla ödeme yöntemi mevcut olduğu anlamına gelir. Muhasebe, fiş işlemleri fiş listesine geldikten sonra E-Defter kapsamında uyumsuz olan fişleri getir kutusu işaretlenerek hangi ayda bu işlem yapıyorsa ilgili ay seçimi yapılır ve ilgili hata kodu seçilerek tamam butonuna basılır. Ödeme ya da tahsilat yapıldıysa ödeme yöntemi alanı mutlaka kullanılmalıdır. Serbest metin biçiminde fişin içinde tek bir ödeme yöntemi olmalıdır. Bu örneğimizde serbest metin kullanılmış fakat ödeme yöntemine bir fişin içerisinde nakit, diğer fişin içerisinde kasa, e, yazılmış. Burada fişin içerisindeki ödeme yöntemi, e, metin şekli tutarlı olmalıdır. Dolayısıyla hepsini seçerek toplu değer ata kısmına basıyorum. Tüm fişlere nakit ifadesini yazdıktan sonra aktar butonuna basarak kayıt altına alıyorum. Böylelikle yirmi bin kırk yedi hata kodu da giderilmiş oluyor.